Tarihi Yarımada'dan bir kez daha merhaba. Türkiye'den ve farklı coğrafyalardan kültür ve sanat haberlerinin buluştuğu tek uluslararası kültür ve sanat programı Gümüş Hilal'de karşınızdayız. Ve bu kez aslında farklı bir coğrafyaya taşınan tanıdık bir etkinliği konuşacağız Gümüş Hilal'in bu bölümünde. Bugüne kadar Türkiye'nin dışında yapılmış en büyük Türk festivali olan Anadolu Kültür ve Yemek Festivali, Anadolu'nun tarihi dokusunu 4 gün boyunca Amerika'nın California eyaletine taşıdı. İşte şimdi bu organizasyonun yetkilisi, aynı zamanda Batı Amerika Türkiye Konseyi Yönetim Kurulu Başkanı ve Anadolu Kültürleri ve Yemek Festivali'nin Türkiye organizatörü Hüseyin Hurmalı konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Nasılsınız? Ben teşekkür ederim.
Sıcağı sıcağına dilerseniz hemen bu festivalden bahsedelim. Başladı, 4 gün sürdü ve bitti.
Evet.
Nasıl yankılar uyandırdı? Sonra detaylıca konuşacağız festivalin amacını ve yapılanları.
Öncelikle gerçekten çok güzel bir festival oldu. Festivalimiz sizin de bahsettiğiniz gibi Ekim ayının başında 4 gün süreli olarak yapıldı. Türkiye'den 50'nin üstünde gazeteci, televizyon yöneticisi, katılımcısı oldu. Yine Amerika'nın çeşitli televizyon kanallarından katılımcılarımız oldu. Hem Türkiye'den sayın valilerimizden hem Amerika'dan kongresmen, senatör şeklinde açılışa gelen birçok katılımcımız oldu. Gerçekten amacına ulaşmış bir festival diyebilirim. Yani gerçekten çok güzel oldu.
Peki neler yaşandı, neler yapıldı? Onu da dilerseniz haberimizde izleyelim. Çünkü siz anlatırken gözümüzde canlandırmak biraz zor olabilir. Çünkü aslına bakarsanız resmen Türkiye California'ya taşındı diyebiliriz. Şimdi bu haberi izleyelim.
California'da Pasifik Enstitüsü tarafından düzenlenen Anadolu Kültürleri ve Yemek Festivali'nde küçük bir Türkiye canlandırıldı. Bu yıl üçüncüsü yapılan festival görkemli kutlamalara sahne olurken etkinliği 4 gün boyunca 50 bini aşkın Amerikalı ziyaret etti. Türk mutfağının eşsiz lezzetleri Amerika Birleşik Devletleri'nde gönülleri fethetti. Uzun kuyrukların ucu lezzet kapılarına uzandı. Güne meşhur Van kahvaltısıyla başlandı. Kimi Hatay'dan getirdiği künefeyi sergiledi, kimi meşhur Kahramanmaraş dondurmasını.
It's wonderful. I was in Turkey.
Harika bir festival. Geçen yıl Türkiye'deydim. O anları yeniden yaşıyor gibiyim. İstanbul, Konya, İzmir hepsini çok beğendim.
I was invited.
Müthiş. Babam Türk. Festivale ikinci kez katılıyorum. Ancak ne yazık ki Türkiye'ye henüz gidemedim.
Festivalde Türkiye, yemeklerinin yanı sıra tarihi mirasıyla da tanıtıldı. Ziyaretçiler Topkapı Sarayı'ndan Mevlana Müzesi'ne, Aspendos Antik Tiyatrosu'ndan Mardin Taş Evi ve Akdamar Kilisesi'ne dev maketlerle Türkiye'nin 5 ilinin tarihi ve kültürel değerlerini tanıma şansı buldu. Festivalin organizatörleri ise her yıl katlanarak artan ilgiden oldukça memnun.
Gelen insanlar sadece turistik amaçlı bir göreyim, yemek yiyeyim, kaçayım gibi değil. Gerçekten burada ilgilenerek, gerçekten yani hissederek, anlamaya çalışarak geliyorlar. Amerikalılar da öyle. Yani bunun gerçekten çok uzun vadede çok büyük faydası olacağına inanıyoruz.
Festival Türkiye'nin tanıtımına katkı yaparken Türk-Amerikan dostluğunun pekişmesinde de büyük fayda sağladı.
Anadolu Kültür ve Yemek Festivali'ni konuşuyoruz biz de Gümüş Hilal'in bu bölümünde Hüseyin Hurmalı'yla birlikte. Evet, ilgi de oldukça yoğun.
Evet.
Amerikalıların yoğun bir ilgi gösterdiğini de gördük haberimizde. Alan da oldukça büyük aslında, 50 dönüme neredeyse Türkiye'deki önemli tarihi binaları birebir aynısını taşımış durumdasınız. Önemli ve çok emek sarf edildiği belli bir organizasyon olmuş. Biraz öncesini ve sonrasını da konuşalım şimdi.
Öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Yani bir 50 dönüm arazi dediğiniz gibi 5 tane şehri kurduk biz burada. Bu 5 şehir, her şehirden bir tane önemli yapıyı 3 boyutlu olarak inşa ettik. İstanbul'dan Kız Kulesi, arka tarafta İstanbul manzaraları, işte Konya'da Hazreti Mevlana'nın türbesi, Antalya'da Aspendos Tiyatrosu'nun ilk 3 basamağı canlı olacak şekilde, diğerleri de 3 boyutlu resim şeklinde olacak şekilde. Mardin şehrinde Mardin evleri bir örnek ve Van şehrimizden de Akdamar Kilisesi 3 boyutlu olarak inşa edildi. Öncelikli olarak bu şehirlere, bu yerlere profesyonel ekipler gidip bunların fotoğraflarını çektiler. Mesela bir bina için 3000'e yakın fotoğraf çekilip bunlar bilgisayara aktarıldı. Vinillerle boyut 1/6 boyutunda yaklaşık olarak inşa edildikten sonra o resimler yapıştırılmış oldu. Ayrıca Topkapı Sarayı 2,5 dönüm arazi üzerine sadece Topkapı Sarayı kuruldu ve festivalin adından da anlaşılabileceği gibi Kültür ve Yemek Festivali, Anadolu'da yaşamış medeniyetlerin özellikle bir araştırması yapıldı öncesinde. Bu gerçekten hani ön çalışması çok olan ve Türkiye'nin tanıtımı altında belki dünyada yapılmış en büyük festival.
Tabii aslında tarihi olarak birçok kapıdan da geçerek festival alanına ulaşıyor değil mi ziyaretçi?
Evet. Bizim orada yani Gates of Civilization dediğimiz uygarlıklar yolundan girerek insanlar alana girdiler. 14 tane medeniyet, yani Hititlerden, Frigyalılardan, Urartulardan, işte Truva, Trojanlardan, ondan sonra Osmanlı, Selçuklu, Türkiye kapılarından geçerek insanlar alana girdiler. Ve bu dönemlerde yaşamış insanların kıyafetlerine uygun kıyafetler tasarlandı. Bunu da tarihçiler çalıştı. Biz Hollywood'dan her kapı için bir bayan bir erkek olmak üzere 2 tane aktör kiraladık. Bu insanlara o döneme ait kıyafetleri giydirip birkaç kelime Türkçe öğretip insanlara hoş geldiniz demelerini sağlamış olduk.
Yani dolayısıyla insanlar alana girerken bir medeniyetler kapısından zaman tünelinden geçer gibi geçerek festival alanına girmiş oldular. Festival alanına girdikten sonra da yani bir oradaki kültür ve sanat içerikli olarak aktivitelerimiz ciddi manada yoğunluktaydı. Şimdi Türkiye'den gelen 25 konteyner malzeme oranın kurulumundan ziyade aslında oradan Türkiye'den gelen sanatçıların bir dominant bir durumu vardı. Mesela şunu söyleyeyim, telkari ustası, gümüş ustası, camcı ustası gibi, yani bu şekilde birçok sanatçı geldi. Bunlar gerekli şovlarını yaptılar. Onun dışında işte mehter takımı olmazsa olmazı bir festivalin, yani ondan sonra işte akşamları değişik konserler veya semazenler gibi Türkiye'de olması gereken
Evet. 100'e yakın sanatçının geldiğini söylemiştiniz değil mi? Rakamı 300.
300 civarında sanatçı geldi.
Tamam. Rakam çünkü yanlış.
Yani 99 çeşit yemek, Türk yemeği insanlara sunuldu. Bu sene için 45 binin üzerinde ziyaretçimiz oldu. Hani diğer festivallerden biraz farklı olarak burası festival alanına ücret ödeyerek girdi insanlar. Yani biz bilet fiyatlarıyla giriş sayısını görebiliyoruz. Hani başka yerlerde ortada yapılan, gelen geçen uğradığı bir festival tarzı değil. Özellikle buraya gelme niyetiyle gelmesi gereken insanları sayabildiğimiz. Ve açılışta mesela 3 tane California'dan senatör vardı. 3 tane yine kongresmen vardı. Federal milletvekilleri bunlar. Hani bu insanların da gelip burada açılış konuşması yapması ve Türkiye ile bir bağlantı oluşturmaları açısından çok önemli bir şeydi.
Şimdi biraz buna değinelim. Aslında biz Türk basınında festivalle ilgili çıkan yazıları da yakından takip ettik. Çok önemli isimlerdi. Aslında bu festivalin ne kadar başarıyla ortaya konulduğunu da belirttiler yazılarında. Yapılan yerde, yani Amerika'daki tepkiler nasıldı? Bu bahsettiğiniz katılan isimlerin sonrasında yarattığı yankılar, Türk-Amerikan ilişkilerine sunduğu katkı ne yönde oldu?
Aslında bunu birkaç kategoride ben anlatmak isterim.
Tabii.
Gerçekten çok güzel şeyler oldu. Hani öncelikle şunu söyleyeyim. California bölgesi, Los Angeles bölgesi en fazla Ermeni'nin yaşadığı bölgedir.
Evet.
Ermenistan'dan daha fazla Ermeni'nin yaşadığı bir bölgedir. Biz de Akdamar Kilisesi'ni seçerken aslında biraz da o niyetle seçtik. Yani dedik ki burada yaşayan Ermeni ve Türkçe konuşan üçte bir oradaki Ermeniler Türkçe konuşuyor. Türkçe konuşan Ermeni insanlara da ulaşalım. Biz ortak bir kültürümüz var. Yani bu kültürü birlikte tanıtalım şeklinde yola çıktık. Ve biz bu kilisenin Akdamar Kilisesi'ni kurarken İstanbul Ermenileri Organizasyonu'nun başkanlarıyla görüştük ve dedik ki bu tanıtımı siz yapın. Ve yani geldiler, yazıları kontrol ettiler. Gerçekten tarihi dayanaklara uygun şekilde ilk sene tamamen sunumlarını kendileri yaptılar. Bunlara gerçi mesela Taşnak Ermenileri veya uçta olan başka Ermeniler sonra ciddi manada baskı yaptılar ama hani ben bu festivalin başarısı adına diyebileceğim şöyle bir şey var. Çok önemli bir Ermeni gazetesinde Los Angeles'ta bir haber çıktı. Losing the War diye. Savaşı kaybediyoruz. Ve haberin altyazısı şöyleydi. Diyordu ki yani biz Bu Türkler geldiler, Ermenilerin en yoğun olduğu, lobisinin en güçlü olduğu yerde öyle bir kendilerini tanıttılar ki kültürle tanıttılar, sanatla tanıttılar. Bizim buna itiraz edebilecek hiçbir şeyimiz yok. Yani kesinlikle, yani o birleştirici,
Ve o sanatın aslında ne kadar kucaklayıcı olduğunu, birlikten nasıl kuvvetin doğabileceğini de gösterdi.
yani bu şekilde bir tanıtımın yani bizim kendi topraklarımız gibi düşündükleri yerde ve Türkleri maalesef hani kötü tanıtmaya çalışan bir grup var. Yani maalesef Türkler veya özellikle 11 Eylül'den sonra genel manada Müslümanlar aleyhinde bir karalama kampanyası oluşturuldu. Hani buna da çok ciddi bir engel olabilecek, hani Amerikan basınında yer bulmasıyla da engel olabilecek bir aktivite olmuş oldu. Özellikle gelen misafirlerle de bu böyle oldu. Mesela bu seneki açılışa gelen Loretta Sanchez hanımefendi, Congresswoman, kendisi bir milletvekili, federal milletvekili ve senior dedikleri gerçekten yetkili bir insan. Hani bu hanımefendinin gelmesi direkt olarak Amerikan basınını çekmesine sebep oldu. Ve bu hanımefendi mesela buraya geldikten sonra ben dedi Türkiye'ye gitmek istiyorum dedi. Ve yani gerçekten de geldi. Hemen festivalin akabesinde son bir 5-6 gündür Türkiye'de beraber gezdik. Böyle bir programa ulaşabilmek, bu hanıma ulaşabilmek aslında normal şartlarda çok kolay olmayan bir şey. Yani gene geçen sene olan hadiselerden bir tanesinden bahsedeyim ben gene. Hani tam festival hazırlıkları aşamasında biz bu şekilde vekillere ulaşmaya çalışırken ulaştığımız başka bir vekil de tamamen kariyeri boyunca 18 yıldır milletvekili olan bir beyefendi. Hani adını söylemekte de mahsur görmüyorum. Kendisi de itiraf etti bunu defalarca. Bob Filner isminde. Hayatında Türk düşmanlığı yapmış, hayatını Türk düşmanlığı üzerine kurmuş, kariyeri Türk düşmanlığı üzerine kurmuş bir vekil de. Ama bu insana biz burada güzel şeyler yapıyoruz. Yani biz de sizin gibi insanlarız ve ön yargılarını kırma noktasında çok çok önemliydi.
Onun ön yargılarını kırmış oldunuz, değil mi? Evet.
Ve mesela gene buradaki hani Pasifika Enstitüsü bizim organizatör, genel organizatörümüz, onun başındaki arkadaşın ilk ziyaretinden sonra bu beyefendiyi de biz Türkiye'ye getirdik. Ve bu insanlar Türkiye'ye geldikten sonraki değişmeleri yani kelimelerle anlatmak mümkün değil. Yani bu adam şunu dedi, dediği nokta da bence çok güzeldi. Diyarbakır'da bir tane kendisi istedi Diyarbakır'a gitmek. Benim dedi 10.000 tane Kürt seçmenim var. Siz dedi Kürtleri eziyorsunuz herhalde. Ona hep öyle söylenmiş. Biz Diyarbakır'da bir okuma salonuna gittik ve okuma salonunda yani o çocuklara yapılan, şefkatle yapılan yardımı gördüğü zaman, hatta o güne kadar skeptical bir bakış açısı vardı. Orada mesela durdu ve şöyle bir şey dedi. Hüseyin dedi, 4-5 gündür beraber zaman harcıyoruz seninle. Ama bugüne kadar yaptığınız her şeyi ben hani bir fake setup, bir yani beni kandırmak için yapılmış şeyler olarak düşünüyordum dedi. Ama dedi şu çocukların gözlerinde yalan yok. Yani siz bu çocuklara gerçekten hizmet ediyorsunuz. Yani bu çocuklara verdiğiniz bu hizmet de yani siz bunları ezmiyorsunuz. Bunları bir yerlere getirmeye çalışıyorsunuz. Ama bunlar ancak Türkiye'ye gelmekle, yani bir şekilde iletişime geçmekle, Öteki deyip de ötekileştirmemekle ve ulaşabilmekle olan şeyler. Hani bizim insanlara ulaşma noktasında da bu festival gerçekten bizim için çok faydalı oldu diyebilirim.
O uygarlıklar kapısından geçerek giriyor insanlar festivale ama yeni kapılar açtığı da bu festivali şüphesiz ortada.
Tabii. Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki devam edecek, bu yıl üçüncüsü yapıldı.
Evet.
Dördüncüsü için hazırlıklar herhalde şimdiden başlamıştır.
Hemen başladı.
Bu kadar büyük bir alanda bu kadar önemli yapıları inşa edebilmek en azından oldukça zaman ister.
Evet.
Ve de gönüllüler çalışıyor aslında, değil mi bu organizasyonda yoğun olarak?
Tabii. Yani o da ayrı bir mesele.
Evet.
Yani ben şunu söyleyeyim. Yani çok gazeteci arkadaşın da başka Amerikalıların da söylediği bir şey var. Hani dedikleri şu, bizim dediler hani yüz milyonlarca dolarımız olsa böyle bir festivali yapamazdık. Çünkü gerçekten yapılan fedakarlıklar yani anlatılır gibi değil. Kitap olacak şeylerdi bunlar. 300'den fazla gönüllü insan o alanda çalıştı. Gece gündüz çalıştı. Hani geçen sene olan bir aksiliği ben hatırlıyorum. Panama'da bizim Türkiye'den getirdiğimiz bir konteyner takıldı. Sonra uçak kargoyla aldık falan. Bir gün öncesinde geldi bazı binaların ana maddeleri. Gece sabaha kadar insanlar çalıştılar. Zaten hani bir son bir aydır sabaha kadar çalışan ciddi manada bir insan vardı. Ama öteki tarafta görünmeyen gönüllüler de var. Şimdi orada öteki tarafta 99 çeşit yemek servisi yapıldı. Bu 99 çeşit yemek yapılırken de maksat para kazanmak değil. Hani para kazanmak maksatlı olsa belki kebap yapılıp satılır. O para getiren bir şey. Ama orada zeytinyağlımız da olsun, mantımız da olsun, başka emekli şeyler de olsun.
Amaç tabii kültürü tanıtmaksa, değil mi?
Kültürü tanıtmak, farklı şeyler de olsun.
O mutfağı da hak ettiği gibi yapmak lazım.
Ve bunun içinde hani bizim oradaki bayanlar kendi aralarında bir kadın kuruluşumuz var mesela. Kendi aralarında bir araya geldiler. Mesela 3 ay önceden mantı üretmeye başladılar. Ve 1 ton mantı üretildi. Ve 4 günde bu mantıların hepsi satıldı. Yani bunun gibi aynı şekilde yani değişik zeytinyağlı olsun, diğer yemekler olsun, hepsi gece gündüz insanlar çalıştı. Yani şu anda
Gönüllüleri de böyle gösterelim. Çok da güzel bir katalog hazırlamışsınız aslında.
şu görmüş olduğunuz fotoğraf gece saat 2'de çekilmiş bir fotoğraf yani.
İşte böyle bir ekibin eseri aslında, değil mi? Evet, büyük bir emek olduğu ortada aslında. Biraz paradan ziyade bu tür organizasyonlara biraz yürek de koymak gerekiyor herhalde.
Kesinlikle. Ha, bu arada para da gerekiyor.
<laughs> Elbette kuşkusuz destekçileriniz de var.
<laughs> Yani ciddi manada
Pasifika Enstitüsü de bunu üçüncüsünü düzenliyor ve dördüncüsü, beşincisi gelecek mi? Hemen onu da soralım veda etmeden önce.
niyetimiz o şekilde devam etmek niyetimiz var. Yani bu konuda işte aslında şehirlere bayağı bir iş düşüyor.
Onu soracağım aslında. Şimdi 5 il var, bahsettik.
Evet.
İlerleyen yıllarda bu illerin sayısı artacak mı yoksa sürekli binalar mı değişecek, eserler mi değişecek?
Artabilir. Yani aslında illa böyle olacak diye bir standardımız yok ama hani bir şehrin kurulmasının bir maliyeti var. Hani bu 5 ili kurarken de hani her bölgeden aslında bir ilimiz olsun niyetiyle biz yola çıktık ama mesela bazı bölgelerden yeterli desteği alamadık. Bizim de etimiz budumuz belli. Orada yaşayan Türk Amerikalılar gerçekten hani bir avuç insan. Onlar her şeylerini, yüreklerini, cüzdanlarını, her şeylerini ortaya koydular. Ama o katılacak olan illerin de belli bir destek vermesi gerekiyor. Yani o destek olmadan da bizim oraya yeni bir il kurmamız çok zor.
Bakalım yani eğer başka şehirlerden başka şeyler gelirse neden olmasın?
Talepler gelirse bunu değerlendiririz diyorsunuz.
Neden olmasın?
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için, bu konuda bizleri bilgilendirdiğiniz için.
Rica ederiz.
Ayrıca böyle önemli bir organizasyonla aslında kültürel yakınlaşmalara ve kaynaşmalara da bir şekilde aracı oluyorsunuz. Ve amacınıza da ulaşıyorsunuz, öyle anlaşılıyor anlattıklarınızdan.
Evet, çok şükür.
Peki, çok teşekkür ediyoruz tekrar katıldığınız için. Gümüşhilal'de California'da düzenlenen Anadolu Kültür ve Yemek Festivali'ni konuştuk efendim bu bölümde. Ve şimdi Tarihi Yarımada'dan veda